Herkese merhaba, benim adım Alan. Herkesin ya sevdiği ya da nefret ettiği o tiplerden biriyim. Doğduğum günden beri istediğim her şeye sahiptim. Annem büyük bir iş kadını ve hatırladığım kadarıyla hep çalışıyordu. Büyük bir nakliye şirketini yönetiyor. Babamı hiç tanımadım. O da çalışıyormuş ama sonra bir hastalıktan dolayı ölmüş ve tüm sorumluluklar annemin omuzlarına binmiş. Babam öldüğünde annem hamileymiş. Anlaşılan doğumdan hemen sonra annem çalışmaya devam etmek zorunda kalmış. O yüzden etrafımda hizmetçi ve dadı sürüsüyle yalnız başıma büyüdüm. Dadılarım peş peşe değişti. İlk başta dadılarımın değişmesi beni çok üzüyordu. Çünkü onlara alışıyor ve bağlanıyordum. Ama sonra onlara yabancı gibi davranırsam ve kendimi onlara bağlamazsam ayrılığın çok daha kolay olduğunu fark ettim. O zamandan beri bunu kendime ilke edindim ve kimseye bağlanmadım. Ya siz hiç böyle yaptınız mı? Bunu hangi noktada ve neden yaptığınızı hatırlıyor musunuz? Asi bir yaşam tarzı yaşıyordum. Param vardı ve benden para koparmak isteyen arkadaşlarım da vardı. Annem yaşam tarzımı beğenmiyordu. Bana müsrif diyordu. Annem okulda sponsordu ve bundan dolayı öğretmenler bana iyi notlar veriyordu. Ders çalışmam gerekmiyordu. Zaten dersler de ilgimi çekmiyordu. Annem nadiren de olsa beynimi yerdi. Gerçi haklıydı da. Bir gece neredeyse sabaha bir partiden eve gelmiştim. Annem oturma odasında oturmuş şarap içiyor ve bir şeyler düşünüyordu. Onu orada öyle görünce çok korktum. Ah anne merhaba. Ee, nasılsın? Burada ne yapıyorsun? Neden bugün akşam yemeğine gelmedin? Ne yemeği? Ben arkadaşlarla dışarıda yedim ya. Ama ailenle yemedin. Aile yemekleri bana göre değil. Bugün babanın ölüm yıl dönümü. Sana bundan bahsettim ve bir hafta boyunca sana hatırlattım. Sense telefonunu açmadın. Mesajlarıma cevap vermedin. Ah, unutmuşum, pardon. O senin baban. Böyle bir tarihi nasıl unutabilirsin? İyi de onu hiç tanımadım bile. O bana yabancı birisi. Bu sözden sonra annem yanıma geldi ve yüzüme sert bir tokat attı. Neden vurdun? Bir daha öyle deme. Baban en iyisiydi. O harika bir adamdı. Seni onun gibi yetiştirmeyi çok istedim ama görünüşe göre yapamıyorum. Sözleri bana çok dokundu. Beni incitti. Çok sinirlendi ve saçma sapan bir şeyler söylemeye başladım. Üzgünüm anne, kocan öldü ama benim için sadece hayaletten ibaret olan birisi gibi olmayacağım. Onun hakkında böyle konuşmaya cüret etme. Beni ölülerle kıyaslama. Hiçbir şey anlamıyorsun. Onun gibi başka erkek yok ve görünüşe göre de olmayacak. Onun gibi olmak istediğimi kim söyledi? Doğru, istesen dolamazsın. Paramı boşa harcıyorum. Ha yani, yani sence ben çok iyi değilim ve hayata uyum sağlamıyor muyum? Evet doğru. Peki anne, senin de benim gibi olduğunu ve her şeyi sadece görünüşün yaptığını kanıtlayacağım. Neden bahsediyorsun? İşin ile ilgili. Çok çalıştığına ve okul toplantılarına bir kere bile gelemeyecek kadar yoğun olduğuna inanacağım mı sanıyorsun? Ya da provalarıma gelmek için zamanın olmadığına mı? otuz dakikan bile yok mu? Bu benimle ilgili değil. Hayır anne, bu sen ve benimle ilgili. Şimdi yorgunum ve uyuyacağım. Bütün gece yatakta döndüm ve uyuyamadım. Ertesi sabah annem işe giderken güvenlik ekibinin başına gittim ve bir şeyler hakkında konuştum.
on beş dakika sonra annem arabaya bindi. Ben de ön koltuktaydım. Telefonda birisiyle konuşuyordu. Beni fark etmedi bile. Şoför sessizce oturdu. Her zaman önde oturan korumasına bir şeyler söylemek istedi. Ama aniden ben arkamı döndüm. "Alan, burada ne yapıyorsun?" dedi. Annem yaptığımın anlamsız olduğunu ve tehlikeli olduğunu bağırdı. Beni taksiyle eve göndermek istedi. Ama sonra telefonu çaldı ve müşterilerin çoktan geldiğini ve onu beklediklerini söylediler. İstediğim gibi oldu. Onunla işe gidiyordum. Dürüst olmak gerekirse gerçekten söylediği gibi yoğun olup olmadığını kontrol edecektim. Ve biliyor musun, gerçekten şaşırdım. Arabadan iner inmez iki koruma bizi karşıladı. Alışık olduğum gibi yürüdüm. Yavaş ve ölçülü. Annem ortamızda yürüyordu. Ben etraftayken ona anne demememi söyledi. Hızlı adımlarla yürüyerek binaya girdiğimizde bir kadın yanımıza geldi. Temizlikçi gibi görünüyordu. Korumalar annemin yanına yaklaşmasına izin vermedi. Kadın ağladı ve kocasının öldüğünü ve kucağında üç küçük çocukla ortada kaldığını söyledi. Kadın işe geri alınmak için yalvardı. Ama annem hırsızlık yaptığını, bu yüzden kovulduğunu söyledi. Kadın yere oturdu ve ağlamaya başladı. Yolumuza devam ettik. Arkadan yürüyen son kişi bendim. Aniden bu kadın koşup kafama ağır bir şeyle vurdu. Acı korkunçtu. Kulağıma kanattı. Çok korkmuştum. Annem hiç tepki vermedi ama gözlerinde korku ve endişe gördüm. Korumalar kadını hemen etkisiz hale getirip dışarı attılar. Biz de yürümeye devam ettik. Annem bakışlarıyla endişesini dile getirdi. Ama yine de neden yanıma gelmediğini anlamadım. Bir dakikada binanın seksen beşinci katına çıktı. Hafif bir ürperti bedenimizi sardı. Anne, senin günün hep böyle mi? Yani beni hep incitmek mi istiyorlar? Evet, her günüm böyle ve evet, bana anne deme. Cevabı beni şaşırttı. Her sabahın böyle başladığını hiç söylememişti. Asansörden çıktıktan sonra bir adam ona doğru geldi. Annemin tanıdığı ortaya çıktı. Akşam yemeği teklifini ne zaman yanıltacağını sordu. Ama annem onu sert bir şekilde reddetti. İlgilenmediğini söyledi. Adam çok sinirlendi. Annemin kolundan tutmak istedi ama önce annem tepki gösterdi ve kahvesini adamın üzerine döktü. Bir dahaki sefere kahve sıcak olacak dedi ve devam ettik. Ve sonra annem nihayet ofisine girdi. Orada o kadar şişman ve iğrenç bir adam vardı ki kendimi kötü hissettim. Korumaların arkasında kapıda durdum. Karşılıklı oturdular ve sözleşmeyi tartışmaya başladılar. Konuşmadan sözleşme şartlarını ihlal ettiğini ve şimdi anneme tazminat olarak etkileyici miktarda para ödemek zorunda kaldığını anladım. Kibirli ve küstah davrandı. Zaten sinirliydim ama annem sakin davranıyordu. Ona net cevaplar vererek parasını istedi. Adam annemi tehdit etmeye başladı. Konuyu kapatmazsan aileni bulurum dedi. Beni tehdit mi ediyorsun? İstediğin gibi algıla. Sana bir dolar bile vermeyeceğim. Bunun senin sorunun olduğunu anlayabiliyor musun? Sözleşmeniz tam bir boşanma. Sözleşmeyi kendin imzaladın. O zamanlar kafam iyiydi. Bu benim sorunum değil. Çocuklarına ulaştığımda senin sorunun olacak. Bu arada kaç çocuğun var? Seni ilgilendirmez. Kocanın ölümünden sonra mı oldu? Çocuğun kocandan mı? Muhtemelen hayır. Bu yüzden onu hepimizden böyle saklıyorsun.
<laughs> Kapa çeneni. İstersen bana biraz da Daisy'den bahset. Ona dokunma, yoksa ne olur? Karının fahişe olduğu gerçeğini hala kabul edemedin mi? Adam annenin yüzüne bir tokat attı. O anda dayanamadım. Anne diye bağırdım. Ve o şişman adam üstüme atladı. Annem bana doğru korku dolu gözlerle baktı. Ve o arada korumalar benim yanıma gelip etrafımı sardılar. Adam önce korktu ama sonra gülmeye başladı. Annesinin işi o kadar kötü ki oğlu onun için çalışıyor dedi alay ederek. Ayrıca artık yüzümü gördüğünü ve beni nasıl bulacağını bildiğini söyledi. Annem o anda çıldırdı. Adamın üzerine yürüdü ve onu susmasını söyledi. Ama adam gülmeye devam etti. Annem beni de alarak oradan hızlıca ayrıldık. Evde bana çok kızdı. Bütün planını bozduğumu söyledi. Özür diledim ama kendimi tutamadığımı söyledim. Annem kızdı ve beni evde bıraktı. Bir yere gitti. Evden çıkmamamı ve kapıları kilitlememi söyledi. Tamamen tesadüf eseri hizmetçilerden öğrendim. O adam benim amcammış. Yani babamın kardeşiymiş. Ama daha da ilginci annemin peşinden koşuyormuş. Babam öldükten sonra annemle beraber olmaya çalışmış. Ama annem onu reddetmiş ve bu yüzden adam hırs yapmış. Bir de aklıma geldi. Ya onu incitirse? Gizlice evden kaçtım ve annemin ofisine gitmek için bir taksiye bindim. Sekreterlerden bana öğle yemeğini getirmesini istedim. O adam yine ofisteydi ve annemle aralarındaki konuşmaya bizzat kulak misafiri oldum. O kadar korktum ki elime gelen ilk şeyle ofise daldım. Bir lambayla adam şaşkınlıkla güldü ve annem ise bana dik dik baktı. Alan, Allah aşkına burada ne yapıyorsun? Hadi benim için çalış yeğen. Sana nasıl gerçek bir erkek olunacağını göstereceğim. Ne de olsa ailendeki tek erkek sensin. <laughs> Defol git. Annem güçlü bir kadın. Senden daha güçlü ve daha akıllı ve senden daha büyük şeye sahip olduğu için onu kıskanma. Sen, sen iğrenç bir insansın. Bunca zaman senin gibi bir akrabamın varlığından haberdar olmadığıma çok mutluyum. Çok ileri gitmedim mi? Hadi bakalım gidiyoruz buradan. Adam bir hamleyle üzerime doğru gelirken o anda annem adamın çenesine yumruk attı. Ve adam direkt bayıldı. Vay be, bunu yapabildiğini bilmiyordum. Mesleğim de bunu bilmek zorunludur. Hadi eve gidelim. Bugün zor bir gündü. Annemi farklı bir şekilde gördüm. Bana çok güçlü ve akıllı göründü. Onu resmen hayran kaldım. Onunla beraber bana bir iş bulmaya karar verdik. Babamın izinde çalışacağım. Evet arkadaşlar, hikayemi beğendiniz mi? Düşüncelerinizi videonun altına yorumlara yazın. Beğenmeyi, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Çok para problem getirir. Kaçınız bu cümleyi duydunuz? Ailenizden, arkadaşlarınızdan, komşularınızdan. Sanki etraftaki herkes çok paradan korkuyormuş gibi görünüyor. Ama ne var biliyor musun? Kim paradan korkarsa para ondan kaçar. Bunu bir ekonomi kitabında okumuştum. Hayatınıza zenginliklere izin vermek için blokları kaldırın ve milyonlar ayaklarınızın altına serilecek. Bu yüzden ben de her şeye izin verdim. Ne mi yaptım? Daha rahat oturun. Size her şeyi sırayla anlatacağım. Ben Michael, şehrin parti çocuğu. Bir yerlerde parti mi var? Kesinlikle oradayım. Bir yerde kavga varsa en önde ben olurum.
Yardıma ihtiyacı olan mı var? İşte oradan koşarak uzaklaşıyorum. Nasıl bir yaşam tarzım olduğunu anlayabiliyor musun? Sürekli hareket halinde, sürekli bir olay içinde günlerimi ve gecelerimi geçirdiğim birçok arkadaşım var. Annem bu durumdan tabii ki mutsuz. Bir oğlan doğurdu ama onu sadece yatmadan yatmaya görüyor. Yaşam tarzımdan dolayı her zaman tartışmaların içindeydim. Ailemle, öğretmenlerle, arkadaşlarımla her zaman kolay yaşamak gerektiğini, ev ödevleri, sorumluluklar gibi saçma şeyler yüzünden kendimi stres sokmaya değmediğini düşünmüşümdür. Ama birçok insan benim bu düşüncelerimi beğenmedi. Sonra bir akşam babamla tartıştıktan sonra iki hafta boyunca harçlıklarımdan mahrum bırakıldım. Bunu bir düşün. Bir burger menüsü almama yetecek kadar bozuk parayı bile zar zor verdiler. Dışarıda yemek yememi, evde sağlıklı beslenmemi istediler. Doğal olarak çok kızdım ve çocuk hakları mahkemesine başvuracağımı söyleyerek onları biraz tehdit etmeye çalıştım. Bunun üzerine babam yasağımı bir hafta daha uzattı. Kahretsin, o saatten sonra çenemi kapatmaya karar verdim. Fark edilmeden birkaç gün geçti. En sevdiğim fast food'dan sadece bir patates yemek yeterli değildi. Sulu bir burgerin hayalini kurarak salyalarımı akıttım. Ama onun yerine ana yemeğin kara buğdaylı ıspanak olduğu eve gittim. Neden evde yemek yemediğimi anlıyorsun değil mi? Ailem sağlıklı bir yaşam tarzı için son derece sağlıklı yemekler pişiriyor. Sürekli kalori ve karbonhidrat sayıyorlar. Saçmalık. Delirmek üzereydim. Bir iki gün zor geçti. Zor günler için para biriktirmediğim için kendime kızdım. Sonra ailemi yaptıkları zalimlik yüzünden azarladım. Sonunda fast food yapanlara kızdım. Hamburger ve dürümler neden bu kadar pahalı? Ben hariç herkes suçluydu. Bir keresinde dersten sonra eve gitmemeye, parkta yürüyüşe çıkmaya karar verdim. Kalabalık parkta karınları tok mutlulukla gezen insanlara nefretle baktım ve hepsinden içimden alay ettim. Bir banka oturdum. Bacaklarımı uzattım ve dinlendim. Aç olsam bile en azından hava güzeldi. Birden küçük bir çocuk çantası dikkatimi çekti. Bankın altında duruyordu ve neredeyse görünmüyordu. Görünüşe göre bir çocuk unutmuş diye düşündüm ve çantayı daha yükseğe koymak istedim. Böylece kaybeden biri onu rahatça bulabilirdi. Ama kaldırırken çantanın ağzı açık olduğundan içindeki her şey yere döküldü. Anahtarlar, şekerler ve Kinder sürpriz yumurta oyuncakları vardı. Sonra dikkatimi üzerinde bir kağıt parça olan bir banka kartı çekti. Baktım, büyük harflerle Platinum kart ve üretim tarihi bu ay yazıyordu. Kağıdın içinde bir şifre yazılıydı. İçimden bir yerlerde Platinum kelimesini okuyunca gülümseyerek sevinen bir Michael uyandı. Kartta para olma olasılığı çok azdı diye düşündüm ama yine de denemeye değerdi. En yakın A T M'ye koştum. Kendimden emin bir şekilde kartı soktum ve şifreye girdim. Etrafta hoş geldin Samantha Cruz yazısı çıktı. Merhaba merhaba dedim sırıtarak. Sonra mevcut bakiye düğmeye tıkladıktan sonra para olmayacağından emindim. Ya da olsa bile çok az vardır diye düşündüm. Aksi takdirde kartı parkta çocuğa çantasına bırakmazlardı. Bu da ne? Şaşkınlıkla gözlerimi avuşturdum. Gözlerim beni şok etti. Hiç o kadar parayı bir arada görmedim. O kadar çok sıfır vardı ki üç yüz elli bin dolar. Dolar. Aman tanrım, bu kaç burger eder? Ne burgeri, kendini tüm restoranı satın alır. Her saat başı yemek yiyebilirdim. Güzel bir araba, yeni bir ev, tatiller, en son çıkan bir PlayStation. Vay be, zenginim, deli gibi zenginim. Bu bilgiyi sindiremeyip kartı geri aldım ve sokağa çıktım. O anda kartın benim olmadığını, benim birini kaybettiğini Ve aradığını hiç düşünmediğini itiraf ediyorum. Vicdanım ortalıkta yoktu ve hiç de uğramaya niyet değildi. Bu Samantha'nın kendi hatası. Bu kadar parayı kaybetmek umurunda değil demek ki. Ya da belki böyle beş kart daha vardır ve kaybı fark etmeyecektir bile. Ya da belki fakir insanlar onları bulsun ve hayatları yeni bir anlam kazansın diye kasıtlı olarak kartları etrafa atmıştır. Son senaryoyu gerçekten beğendim ve kendimi böyle teselli ettim. Tekrar A T M'ye giderek hesaptan yüz dolar çektim. Bu benim için şimdilik yeterliydi. Daha sonra ne yapacağımı karar verirdim. Küçük bir köpek yavrusu gibi mutlu bir şekilde burger restoranına koştum ve dudaklarımı şapırdatarak burger siparişi verdim. İki porsiyon burger alıp patates kızartması ve sos, paket içeceklerle doldurduktan sonra anın tadını çıkardım. Tanrım, dünya ne kadar güzel, hayat ne kadar harika. Eve hoplaya zıplaya geldim. Bunu fark ederek annem şüpheyle bana baktı. Rokalı bir salata ve adını hiç duymadığım başka bir şey sundu. Teşekkürler anne, bugün değil. Odama uzandım ve bulduklarımı arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Ama kıskançlığın kötü bir duygu olduğunu hatırladım ve birbirlerinin kesinlikle beni ispiyonlayacağından emindim. Mutluluk sessizliği sever. Michael, ölü gibi sessiz ol dedim kendi kendime. Ertesi gün beş yüz dolar daha çektim. Yeni bir scooter'a ihtiyacım vardı. Henüz bir kafe almayacaktım. Biraz zaman geçsin, hepsini yavaş yavaş alacaktım. Yani anladığınız gibi evet, kartı iade etmeyecek ya da polise başvurmayacaktım. Daha da önemlisi bundan aileme bahsetmek bile istemiyordum. Çünkü onlarla hep konuşmam beni azarlamaları ve ev hapsiyle son buluyordu. Çok utanmazım, üzgünüm. Elektrikli scooter satan bir dükkana gittim. McGregor'un yürüyüşü gibi yürüyerek içeri girdim ve kibirli bir şekilde ürünleri incelemeye başladım. Gözüme yepyeni bir scooter çarptı. Tüm renkleriyle parlıyor ve ışıldıyor gibiydi. Çok güzel, onu satın almak istiyorum. Başlangıçta satıcı bu modelin özel olduğunu ve fiyatının sıradan modellerden birkaç kat daha pahalı olduğunu söyledi. Ama beş yüz dolar uzattım ve sordum, bu yeterli mi? Satıcı scooter'ın bin iki yüz dolar olduğunu söyleyerek başını salladı. Kasaya gittim ve ödeme için kartı verdim. Kartın bir kadın adına olduğunu gören kasiyer sordu. Bu kart senin mi? Bu annemin kartı. Bana bir doğum günü hediyesi almak istiyor ama çok meşgul. Kendi işi var ve gelemedi. Bir sorun mu var? Kasiyer gülümsedi. Doğum günün hatırına ödemeyi sen yapabilirsin. on dakika sonra yepyeni bir scooter sürüyordum ve rüzgar gözüme çarpıyordu. Çok paraya sahip olmak ne kadar güzel. İstediğini satın almak ne kadar güzel. Birkaç gün önce kartı buldum, parka gitmeye karar verdim. Parkta bankın yanında ağlayan bir kadın gördüm. Şüphelendiğimi ve oraya yaklaşmamaya karar verdim. Ağlıyor, çalıların içine bankların altına bakarak bir o yana bir bu yana yürüyordu. Ve küçük bir kız bebek arabasında oturuyor, üzgün üzgün annesine bakıyordu. Yoldan geçen birisi kadına yaklaştı ve sorun ne olduğunu, neden ağladığını sordu. Çocuğum hasta ve tedavi ihtiyacımız var. Bir hesap açtık. Dünyanın her yerinden insanlar ellerinden geldiğince yardımcı oldular. Tam ameliyat için uçmak üzereydik ki banka müdürü yardım teklif etti ve çalışanların bize bir miktar yardım ve bir kat vereceğini söyledi. Toplanan tüm parayı karta koyduk ve eve gidiyorduk. Kızım çantamla oynamayı çok seviyor. Belli ki onunla oynarken buralarda düşürmüş. Duyduklarım yüzünden kendimi çok kötü hissettim. Bu paranın hasta ve kızın tedavisi için olduğunu düşünmemiştim bile. Kenara çekildim, kıpırdayamadım ve küçük bir kız bana baktı ve gülümsedi.
Ne korkunç bir insanım. Bir çocuktan para çaldım. Yoldan geçen adam kadına polise başvurmasını ve en yakın A T M'den incelemesini ve kartı blok etmesini tavsiye etti. Aman tanrım, iş polise gelmeden önce onunla acilen konuşmam gerekiyordu. Ürkek bir adımla ağlayan kadına yaklaştım ve bir kenarda beni dinlemesini istedim. Her şeyi sırayla anlattım ve mutlu bir şekilde bana sarıldı. Teşekkürler, teşekkürler. Kartın bulunması ne güzel, ne kadar sevindim bilemezsin. Ama belli bir miktar eksik. Biliyorsun, bir yıldır bu parayı topluyoruz. Zamanımız kısıtlı. Aksi takdirde operasyona yetişemeyeceğiz. Ayrılmaya hazırlanırken kartın kayıp olduğunu fark etmedim. Kartın olmadığını fark ettiğimde çocuk çantasına kimsenin dikkat etmeyeceğini ve onu her gün yürüdüğümüz parkta bulacağımı düşündüm. Evet, yanlış yaptım ama suçunu kabul ettin. Harcadığım tüm parayı iade edeceğime söz verdim ve sözümü de tuttum. Şimdi bir kafede garson olarak çalışıyorum. O tatlı kız için para biriktiriyorum. Çok utanıyorum ve yaptığımdan gurur duymuyorum. Ama onun sayesinde dramatik bir şekilde büyüdüm ve dünyadaki tüm paralardan çok daha önemli ve daha değerli şeyler olduğunu anladım. Bir aile, çocuklar, ebeveynler ve sağlık. Zaten eğer isterseniz her şeyi başarabilirsiniz. Videoyu beğendiniz mi? Yorum bırakın ve kanalımıza abone olun. Selamlar selamlar. Kemiklerim titanyumla değiştirildi ve iki bin kırk dokuz yılında dünyayı kurtaran Terminator ben olacağım. Şaka şaka. Aslında her şey çok daha basit ama sayısız operasyondan sonra bu lakaptan kurtulamadım. Aslında yaptığım tek kahramanlık büyük annemlere yolun karşısına geçmelerine yardım etmek olduğunu söyleyebilirim. Ve bir de bankamatikten para çekmelerine yardım ediyorum. Videoyu beğenmez, yorum yapmazsan seneye görüşürüz. Tamam tamam, bu da şakaydı. Ve belki de söylediğim her şey Oxymoron'un Yalan Dedektörü şarkısındaki gibi doğru olmayacak. Ama bana inanıp inanmamaya kendiniz karar verirsiniz. Yerleşin, başlıyoruz. Yaklaşık on beş hatta belki daha fazla ameliyat geçirdim. Ve her seferinde kemiklerimi titanyumdan yapılmış bir kemikle değiştirdiler. Ve yavaş yavaş kilo aldım. Ama beynim olduğu gibi kaldı. Kafam hep saçmalıklara çalışıyordu. Bu çocukluğumdan yirmi bir yaşıma kadar sürdü. Komik ama ilk ameliyatı olmamı sağlayan olay tesadüfen olmuştu. Doğru, bazılarını kısmen veya tamamen önleyebilirdim. Ancak beynim duramadığım çılgınca bir şey yaptığımda kana çok fazla adrenalin salgılıyordu. Artık durma zamanım geldiğini fark ettiğimde yeryüzünde var olan her türlü ekstrem sporu ve ekstrem hareketi muhtemelen denemişimdir. İlk seferinde bir ağacın tepesinden yere yan düştüm ve köprücük kemiğim kırıldı. Dallara çarpa çarpa düştüğüm için kurtuldum. Yoksa benden geriye hiçbir şey kalmazdı. İlk ameliyatım başarıyla gerçekleşti. Kimse de bunu yaptığım yapacak cesaret olmadığı için düşüşüm hakkında herkese övündüm. Hikayemi dinleyen kimse bana ilk başta inanmadı. Ancak gömleğimin düğmelerini açar açmaz ensemin hemen alttaki yaraları görenlerin gözleri fal taşı gibi açıldı ve hatta bazıları ona dokunmak bile istedi. <laughs> Ama bu artık ücretsiz değildi. <laughs> Ağaca tırmandım ve sonra yüksekten yere düştüm. O dakikalarda o kadar keskin ve tehlikeli hisler hissettim ki bu hisler olmadan yaşayamayacağımı fark ettim.
Artık zaman zaman bu tür şeyler yapmam gerekiyordu. Evet, hem de periyodik olarak. Bütün gençliğimde benzer maceralar aradım ve buldum. Bazen arkadaşlarım bile bana katılmak istedi. Ama onlar benim kadar deli değillerdi. Onlarla takılmak her zaman keyifliydi. Ama kanı harekete getirecek ve tepki vermelerini sağlayacak bir şeyler yapmak daha da keyifliydi. Örneğin, hadi şu adamın pantolonunu indirelim ve ona gidip peşimizden koşana kadar bekleyelim. Ya da hadi o binanın çatısına pencerelere tutunarak çıkalım derdim. Onlar da bana hasta mısın diye sorarlardı ve ben de evet diye cevap verirdim. Tüm fikirlerim reddedildi. Tekrar ameliyat olmamı sağlayan fikrim hariç. Geceydi. Arkadaşlarım bir inşaatın şantiyesine gitmeye ve orada çalınabilecek bir şeyler olup olmadığına bakmaya ikna ettim. Ne? Bir sürü malzeme almışlar. Biraz paylaşmayı öğrensinler. Neyse, duvardan atladık ve orada bizi köpekler bekliyordu. Şortlarımız düşmesin diye tutarak kaçmaya başladık. Durum çok komikti. Çok fazla adrenalin olmasa da gülmekten resmen bayılacaktım. Çerçöp umurumda değildi. O yüzden birinci kata çıktıktan sonra ikinci katı da kontrol etmeyi önerdim. Orası da boştu ama muhtemelen daha sonra bu pencereye yapılacak büyük bir açıklık buldum. Tam modundaydım ve aklıma yeni bir fikir geldi. Bu açıklıktan binanın dışına çıkıp orada duracaktım. Doğal olarak benden başka kimse hayatını riske atmadı. Her tarafımdan enerji fırlıyordu. Onlara korkak olduklarını söyleyerek hiç zaman kaybetmeden tek başıma oraya çıktım. Adım adım bu pencereden dışarı çıktım ve kenarda durdum. Güzel manzaranın tadını çıkardım ve arkadaşlarım bir üst kata çıkalım dedikleri anda ayağım kaydı ve vücudum boşluğa düştü. Ne oldu sizce? Evet, kurtuldum ama elimdeki birkaç kemikle vedalaştım. Eh, hayat bana hiçbir şey öğretmiyor. Arkadaşlarım, doktorlar ve annemler işimin bittiğini söylediler. Hmm, ama öte yandan hiç değilse bütün gün bilgisayarın başında boş boş oturmuyorum. Ve hatta birkaç kez bu pervazlığım insanlara yardımcı bile oldu. Bir keresinde elimde yiyecek poşetleriyle marketten eve yürürken bir sokakta durmuş bir ağaca bakan bir kıza rastladım. Enerji dolu bir şekilde ona yaklaşıp sordum. Vay be, sen de mi o ağacın en tepesine tırmanmak istiyorsun? Hayır, deli misin diye yanıtladı. Ben odamı havalandırırken kedim evden kaçtı. Çok şükür çabucak fark ettim. Hemen sokağa çıktım ve onu ağaçta gördüm. Fakat oradan tek başına inemez. Sorunu anladım dedim. Poşetleri fırlattım ve ağaca tutunarak zavallı hayvanın peşinden hızla tırmandım. Daha aşağı indiğinden kızın nasıl mutlu olup bana teşekkür ettiğini hayal ediyordum. Belki daha sonra onunla bir randevuya bile gidebiliriz. Tüylü kediyi daha çabuk kurtarmalıyım. Daldan dala sıçrayarak sonra tüylü kediye ulaştım. Kedi sakince orada duruyordu. Muhtemelen çok korkmuştu. Sonuçta vahşi doğada ilk kez bulunuyordu. Sakince ona yaklaştım, onu tuttum, kollarımı aldım ve aşağı inmeye başladım. Yolun yarısında birden altına dallardan biri kırılınca kedi ve ben güzel kızın ayaklarının dibine çuval gibi düştük. Kedi şanslıydı. Dört ayak üzerine düştü ve hiçbir şey olmadı. Ama benim için aynı şey söylenemezdi. Kız çok korktu ama yerdeyken görev tamamlandı şef deyişim onu çok daha şaşırtmıştı. Hemen bir ambulans çağırdı ve benimle götürdüler. Ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? O da benimle gitti. Benim için çok romantikti. Ama onun yüzüne bakılırsa sanırım felç kalacağımdan endişelendiği için gelmişti.
Ama öyle olmadı, her şey iyi gitti. Bir ameliyat daha oldum ve kendimi iyi hisseder hissetmez onunla buluştuk. İlişkiye başladık ve ciddi bir yöne doğru gidiyorduk. Ta ki benim hastalıklı adrenalin tutkumu anlayıp bana bir seçenek sunana kadar. Ya onunla beraber sakin bir hayat seçecektim ya da eski hayatıma yalnız devam edecektim. Onu seçtim ama sinsice yine de adrenalin veren saçmalıkları ondan haber yapmaya devam ettim. Ta ki yine kemiklerim kırılıp hastaneye yatana kadar. Üzerimde sağlam bir yer kalmamıştı. Vücudum yarısı yaralarla kaplıydı ve yirmi bir yaşıma gelmiştim. Ve annemle babam, biliyor musun oğlum, artık yetişkin bir çocuksun ve ameliyatlarını artık kendi kazandığın paralarla yaptıracaksın. Böylece belki bir yerlerini daha az kırarsın dediler. Zor durumdaydım. Ailem benden bıkmıştı. Kız arkadaşım da ayrılmak üzereydi. Bir şeyler yapılması gerekiyordu ve ben bir karar verdim. Son maceram ve ondan sonra sonsuza kadar normal bir insan olacaktım. Sloganım, yapabiliyorken yaşa, istediğini yap ve beş bin kilometre yükseklikte öl. Ve artık eski hayalimi gerçekleştirme zamanıydı. Uçaktan atlama. <laughs> Ölmek için değil, elbette hayatta kalmak için. Nedense bu fikrimi kimseye söylemek istemedim. Ama sonradan hissettiklerimi görmelerini ve efsanevi bir şekilde atladıktan sonra yüzümde gülücüklerle yürürken beni alkışlamalarını hissettiklerimi fark ettim. Tabii ki yine kimse benimle beraber atlamak istemedi. Ezikler. Biraz para kazandım. Arkadaşlarım herkesi başlangıç noktasına getirdi. Orada bir helikopter bekliyordu. Benden başka atlayacak kimse yoktu. Ne zaman atlayacağım, İpi ne zaman çekeceğim hakkında bilgi verildi. İlk sefer olduğu için bir eğitmenle atlamamı teklif ettiler. Ancak varlığıyla olayın keyfini bozmaması için ve havadayken ciğerlerim patlayana kadar bağırabilmek için bunu reddettim. Spoiler! Bu kadar yüksekten düşerken bağırmak, hatta konuşmak bile mümkün değilmiş. Böylece yükseliyoruz, bulutların tepesine çıkıyoruz. Bana hazır olduğuna dair bir işaret veriyorlar, kapıyı açıyorlar ve bu yeni hislerle, adrenalinle ve bunun ne kadar eşsiz bir deneyim olduğunu hissiyle baş başa kalıyorum. Herkesin bunu denemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Adrenalin hayranı olsanız bile buna değer. Ama bir sorunum vardı. Gerçekten büyük bir sorun. Belirtilen irtifaya indiğim zaman paraşüt açılmadı. Bittim. İpi çekiyorum ama tepki sıfır. Korkudan bağırmaya başladım ama bağırmanın bir yardım olmadı. Sonra yedek paraşüt olduğunu hatırladım ve onu çektim ve sorunsuzca açıldı. Ama ne yazık ki yedek paraşütü zamanında açamadım ve yere sert çarparak iki bacağımı da kırdım. Çığlıklarımı herkes duydu. Bu gibi durumlar için paraşüt şirketinin hazırda bir ambulansı vardı. Hızla ağrı kesici enjekte ettiler ve yanıp sönen ışıklarla hastaneye götürüldüm. Ameliyat beş saat sürdü. Ancak süper doktorlarım harika iş çıkarttılar. Bir ay sonra tekrar ayağa kalktım ve söz verdiğim gibi artık hayatımı riske atmadım. Sonuç olarak hayatınıza değer verin ve onu böyle boşa harcamayın. Arkadaşlarınızın ve sevdiklerinizin sizin için endişelenmelerine sebep olmayın. Peki arkadaşlar, hikayemi beğendiniz mi? Size hayatınızdan en aşırı ne yaptınız? Videonun altına yorum olarak bize anlatın. Kanala abone olun, beğenin ve hoşça kalın.